Günümüzde manevi ve ruhani sıkıntılar maalesef artıyor. Tabi insanlar büyüye maruz kalıyor, cinlerin musallatına maruz kalıyor, haset, nazara maruz kalıyorlar. Bu sıkıntılara maruz kalan insanlar da haliyle manevi, ruhani, psikolojik sıkıntıları yaşıyorlar. Bu sıkıntıları bu sıkıntılardan da kurtulmak için işte bu sıkıntılarına derman olacak, bu sıkıntıları giderecek ehil hocalara, alimlere bu sefer ihtiyaç duyuyorlar. E ne yazık ki bu o kadar bu ilimle uğraşan e, ehli sünnet alimleri bulmak çok zordur. Şu an günümüz büyücüler, cinciler, falcılar, tarotçular, e, medyumcularla dolmuştur. Bu insanlar ehline gitmek yerine e, Müslüman olan alim hocalara, ehli sünnete gitmek yerine bu sefer büyücülere gitmek zorunda kalıyorlar, cincilere gitmek zorunda kalıyor. Zannediyor bunlar bu işi yapıyor. E bunlar da bu işi yapmıyor. Fayda vermek yerine zarar veriyor. E avam olan insan bilmiyor bunu. Onun alim olduğunu düşünüyor. Onun da hoca olduğunu düşünüyor. E o medyumcu, büyücü, cinci de hoca vasfına, hoca kisvesine, alim kisvesine bürünerek onları kandırmaya çalışıyor. E bu sefer bu insanlar hep böyle dolandırılıyorlar. Hep böyle. Binlercesi var. Binlerce büyücü var. Binlerce medyumcu var. Binler, binlerce cinci var. Hele bu sosyal medyada başını aşıp gitmiş. Adam musallatlıdır. Tanıdım defalarcası var. Adam cinler ona musallat olmuş. Bak cinler ona musallat olmuş. Hocalık taslıyor. Adam Kur'an okumayı bilmiyor. Kur'an'ı yanlış okuyor. Bak Kur'an'ı yanlış okuyor. Gelip diyor hasta tedavi ediyorum. Bunlar o insanlara fayda değil zarar veriyor. Ki bu sıkıntıyı yaşayan, yaşayanlar benim ne demek istediğimi daha iyi bilir, daha iyi anlıyor. O yüzden kardeşlerim bu konuda ilim ehli olan hocalarımıza, imam arkadaşlarımıza iş düşüyor. O insanların bu büyücülere gitmemeleri için, bu cincilere gitmemeleri için, falcılara gitmemeleri için siz onların elinden tutmanız gerekir. Nasıl hocam elinden tutarız, ne yaparız? Biz imamlar olarak biz ne yapabiliriz? Rukiye ilmini öğrenin. Rukiye ilminden kendinizi geliştirin. Burada bir ilimdir. Nuska bir ilimdir. Havas ilmi derin bir deryadır, o bir ilimdir. Onun içinde sadece bir rukiye ilmini öğrenin. Rukiye ilmini öğrendiğiniz zaman, çünkü rukiye ilmi başlı başına bir ilimdir. Hastanın nasıl tedavi edilmesi gerektiğini, büyü varsa hangi ayetler okunması gerekir, musallat varsa hangi ayetler okunması gerekir, haset nazar varsa hangi ayetler okunması gerekir, musallatı yakıyorsan hangi ayeti okuman gerekir, cinleri Müslüman ediyorsan hangi ayet okuman gerekir vesaire vesaire. Rukiye ilminin içerisinde bunlar hepsi vardır. Başlı başına bir ilimdir. Bunları öğrenin.
Bunları öğrenin. Tabi bunlarla beraber icazet de olması lazım. Çünkü bunlar tamam ben bunları biliyorum, okuyabilirim. Hayır, okusan zarar görürsün. Allah korusun, sen, eşin, çocukların varsa sizler zarar görürsünüz. Tabi bu konuda da rukiye ilmine vakıf olan, ehil olan kişilerden icazet de alırsınız. Ha bazıları, bazı hoca arkadaşlarım icazet istiyor, izin istiyor. Ben vermiyorum. Defalarca rica ediyor, vermiyorum ben. Niye vermiyorum? Çünkü onlar zaten devlete bağlılar. Maaş zaten devlet onlara para veriyor. E bu sefer hastalardan para alırlar. Kabul etmem bunu. Asla böyle şeyim yoktur. Yani o mesuliyete girmek istemiyorum. Ha eğer imam arkadaşlarımız olur, eğer ben bu işi yapıyorum, gönülden yapmak istiyorum. Bana öğret bu ilmi, bu icazeti bana ver, bu izni ver. Ben bu ilmi gönülden yapmak istiyorum. İnsanlardan ücret almam derse tabii ki de bunu öğretiriz. Sıkıntı yok. Ha bazıları var hocam ücret alır. O ücret alan kişiler onların bir gelir kaynağı olmadığı için, bir maaşı olmadığı için bu ilme vakıflar, bu ilmi biliyorlar, bu ilimde nice insanlara faydalı olmuşlar ve oluyorlar. O ilmi sürdürebilmeleri için, insanlara faydalı olabilmeleri için, geçimini sağlamaları için mecbur alacaklar. Eğer almasalar o zaman geçimini sağlaması için gider başka şeyle uğraşır. Başka bir iş ile uğraşır. Dünyevi herhangi bir işle uğraşır. Bu sefer ne yapar? Geçimini sağlamış olur. E bu sefer o insanlara da hizmet etmemiş olur, fayda vermemiş olur. Bu ayrı bir meseledir. Eğer devlet tabii ki de bu söylediğimiz kişilerin maaşını verse, para bunlara verse, onlar da o zaman para almazlar. Al, almaz. Kesinlikle almamaları gerekir. Zaten devlet onların dünyevi ile ilgili geçimini sağlamaları için belli bir miktarda e, onları besliyor, onlara para veriyor. Bizim değinmek istediğimiz konular bunlardır. Bu ilmi öğrenin, insanlara faydalı olun. İnsanlara, Müslümanlara hizmet edin. Bak her yerde söylediğim sıkıntılar artıyor, büyücüler artmış. Artık kim kimden haset ediyorsa, kim kimi sevmiyorsa gidip büyücüye meylediyor. Ya büyü yapıyorlar. Belki insanlar var, hepiniz görüyorsunuz, kapınızın önüne geliyorsunuz, doğum, domuz yağı görüyorsunuz, türlü türlü büyülere maruz kalıyorsunuz, sıkıntılara maruz kalıyorsunuz. Şimdi bu ilim de vardır, büyü de vardır, büyü inkar edilmez. Musallat vardır, musallat yani cin vardır, cin inkar edilmez, haset vardır, inkar edilmez, nazar vardır, inkar edilmez. Bunların hepsi Kur'an nası ile sabittir zaten. Onlar zararı daha geza sabittir. İlmi olarak bunlar hepsi sabittir. O yüzden bu ilmi öğrenip insanlara, Müslümanlara faydalı olalım. Niye bunlar, niye özellikle imam kardeşlerime sesleniyorum? Niye özellikle imam kardeşlerim ilim ehli diyorum? Çünkü sizler ilmi bildiğiniz için, sizler ilim ehli olduğunuz için sizlerin insanlara faydanız olur. Diğerleri bilmiyor. Cahil olan insanlara bu ilim verilmez. Kendine de zarar verirler. Bu ilimler o kadar bir ilimdir ki iki tarafı keskin kılıç gibidir.
Doğru yerde, doğru zamanda kullanılmadığı zaman ya kendini ya da başkasını kesersin, yani zarar verirsin Allah muhafaza. O yüzden o imam arkadaşlarımızın, ilim ehli olan kardeşlerimizin bu ilmi, rukiye ilmini, bak dikkat edin, rukiye ilmini onlara tavsiye ediyorum, öğrenmeye çalışın. Bizle, bize de eğer bize ulaşan olursa, bizlik bizim elimizden ne geliyorsa bizler de tabii yaparız. Biz de elimizden geleni yaparız. Bu konuda gelişmeleri için ne gerekiyorsa, öğrenilme, öğrenilmesi gereken ne ise elimizden geleni yaparız Allah'ın izniyle. Ben defalarca şahit olmuşum. Bu büyücüler, çünkü şu an bu sıkıntılara maruz kalan insanlar büyücüye gidiyor, büyücünün hoca olduğunu, ilim ehli olduğunu düşünüyor. Falcının ilim ehli olduğunu düşünüyor. Cincilerin ilim ehli olduğunu düşünüyor. Ya adam kafirdir, imanını şeytana vermiş, imanını şeytana veriyor. Ona giden kişi onun hoca olduğunu düşünüyor. Bu hoca değil. Kadına tecavüz ediyorlar, zarar veriyorlar, onlara her konuda zarar veriyorlar. Ama zannediyor hoca bunu yapmış. Ama vallahi hoca değil. Bak, bunlar İslam'a zarar veriyor. Bunlar yüzünden İslam'a da çamur atılıyor, İslam'ın alimlerine de çamur atılıyor.